İmam Gazali Hazretleri yurdundan, yuvasından, anasından ve babasından ayrılarak ilim tahsili için uzak yerlere gitmiş. Yıllarca ilim tahsil ettikten sonra memleketine dönmek için onca yıldır okuduğu kitaplarını, not tuttuğu defterlerini de bir deveye yükleyerek memleketine giden bir kervana da katılarak yola koyulmuş. Yolda eşkıyalar kervanın yolunu keserler. Eşkıyaların aradığı para ve kıymetli şeylerdir. Yolculardan genç, yaşlı, zengin, fakir demeden, azını çoğunu araştırmadan işlerine yarayacak ne varsa almışlar. Sıra İmam Gazali'ye geldiğinde devesinde bulunan kitap ve defterleri de almak isterler. İmam Gazali Hazretleri yalvarmaya başlar. Ne olur onları almayın. Ben onları senelerimi vererek elde ettim. Onlar sayesinde ilim sahibi oldum. Zaten sizin işinize de yaramaz. Eşkıya reisi gülerek der ki, sen nasıl ilim sahibisin ki elinden defterlerin alındığı zaman sende ilim namına bir şey kalmıyor. Böyle söyler ve onun ders notlarını geri verir. Fakat Eşkıya Reisi'nin bu sözleri İmam Gazali'ye çok tesir eder ve bundan sonra okuduğu ilimleri defterlere değil zihnine yerleştirir ve bütün dünyanın tanıdığı İmam Gazali olur.